4 8 12 16 20 24 28 32 36 40 Haydi baştan tekrar edelim. 4 8 12 16 20 24

12 16 20 24 28 32 36 40 4 8 12 16 20 24 28 32 36 40 Haydi baştan tekrar edelim. 4 8 12 16 20 24 28 32 36 40 4 8 12 16 20 24 28 32 36 40 Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.